MAAŞ ALIYORSUNUZ.
İyi maaş alıyorsun, sen mi veriyorsun?
Gördün mü?
Sercan arasana polisi. Ben bununla konuşacağız ya.
Abi
Adam zevkine burada çekirdek çitleyecek, ben temizlikçiyim. Benim param bu mu veriyor ya? Görüyor musun? Canımız çıkıyorsun. İki kişi çalışıyoruz biz burada ya.
Tamam abi.
Senin yaşına hürmet ediyorsun ama sen hala şey yapıyorsun dayı, ayıp bana. Atıyor böyle. Biz temizlikçiymişiz. Biz temizleyecekmişiz. O çekirdek atacakmış, biz temizleyecekmişiz sürekli. Biz zaten temizliğimizi yapıyoruz.
Siz, siz uyardınız galiba.
Biz uyardığımız halde hala bize şey yapıyor, dayılanıyor da.
Tamam sen süpürgeyle para çekirdeği kal şuraya hemen alalım abi. Bir daha atmayacak abi. Atarsa atacak dışarı. Yapacak bir şey yok. Biz güzellikle. Ya ne yapalım değil mi abi tatlı ya?